Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün bir taziyeye katıldım. yirmi bir yaşında gencecik bir kardeşim vefat etmişti. Onun taziyesinde bulundum. Annesi, evladım ben senin ayrılığına nasıl dayanacağım diye feryat ediyordu. Daha sonra taziyeye gelenler gitti. Annesi benim yanıma geldi. Dedi ki hocam benim oğlum namaz kılmıyordu. Namaz kılmadan vefat etti. Acaba Allah onu affeder mi? Allah onu cennetine alır mı? Eğer ben ondan ebediyen ayrı olursam ben ne yapacağım dedi. Feryat etti. İnanın içim parçalandı. Kardeşlerim, çocuklarınıza, evladınıza, eşinize namazı anlatın. Bakın namaz dinin direğidir. Namaz ilk hesaba çekileceğimiz ameldir. Bir insanın namazı yoksa inanın hesap veremez. Bakın nasıl böyle bir mühendis bir binaya girse önce kolonuna bakar, önce temeline bakar değil mi? Eğer onlar sağlamsa çatıda, duvarda sıkıntı varsa tamir eder. Ama eğer binanın kolonunda, temelinde sorunu varsa çatıya, duvara bakmaz. Aynen öyle de namaz dinin direğidir. İnsanın önce namazına bakılacak. Eğer namazı yoksa diğer hiçbir ameline bakılmayacak ve değer verilmeyecek. Çünkü namaz dinin direğidir. Eğer o direk, o kolon sorunluysa işte o bina insanın başına çökecektir. O yüzden onun çatısına, duvarına bakılmaz. İşte namaz ibadeti bu kadar değerlidir. Bu yüzden ne olursak olalım mutlaka ama mutlaka namazımızı aksatmadan kılalım. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yakılsan da, yıkılsan da, parçalansan da farz olan namazı terk etme. Unutmayın biz ayaklarının altı şişene kadar namaz kılan bir peygamberin ümmetiyiz. Bakın şimdi sizinle alemimde kaldığı kadarıyla namazla ilgili hadis-i şerifler paylaşacağım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın değerini nasıl anlatıyor? Bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ta ki namazın değerini, ehemmiyetini, kıymetini anlatmaya çalışacağım. Kaynaklarıyla anlatacağım. Siz de bu kaynaklara bakın, araştırın diye. Rabbim namazımızı kemaliyle kılmayı hepimize nasip etsin. Duayla bu hadis-i şeriflere başlayalım. Rabbim ibret almayı nasip eylesin. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Amellerin yani ibadetlerin en faziletlisi vaktinde kılınan namazdır. Buhari'de Tevhid kırk sekizde geçiyor bu hadis-i şerif. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Mesud'un rivayet ettiğine göre kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği şey namazdır diye buyuruyor. Yine bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük günah işlenmedikçe beş vakit namaz ve iki cuma aralarındaki günahlara kefarettir diye çok büyük bir müjde veriyor. Namazını aksatmadan kılanlara, bu da Müslim Taharet on dörtte geçiyor. Yine Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cennetin anahtarı namazdır diye buyuruyor. Bu hadisi tersten okursak namazı terk eden cennetin anahtarını kaybetmiş demektir. Rabbim hepimizi o afetten muhafaza eylesin. Bu da Tirmizî Taharet bölümünde geçiyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy katipliğini yapan Hanzale bin Rebi'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Rükûları, secdeleri, abdestleri ve vakitlere riayet ederek beş vakit namazı kılmaya devam eden ve bu beş vakit namazın Allah katından gelen bir emir olduğunu bilen kimse cennete girer diye buyuruyor. Yani namazı devamlı kılan ve Allah emrettiği için kılan kişi cennete gider diye buyuruyor. Tabi bu hadis-i şerifi de tersinden okuduğumuzda namazı terk eden cennetin kokusunu bile alamaz hakikati ortaya çıkıyor. Bu hadis-i şerif de İbni Hanbel'de geçiyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır diye buyuruyor. Yani namaz müminin miracıdır. Bu bize haber veriliyor. Yani namaz kılan bir insan zerreden şemse, ezelden ebede, zerratten seyyarata, dün bugün ezel ebed, dünya ahiret her şey kabzayı tasarrufunda olan, Rahman olan, hay olan, kayyum olan, alim olan Allah'ın huzuruna gidip Allah'la konuşuyor. İşte bu cihetle namaz müminin miracıdır, Allah'la konuşmasıdır diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim anlamayı nasip etsin. Yine Peygamberimiz Muaz bin Cebel'den rivayet edildiğine göre şöyle buyuruyor. Dinin başı kelime-i şehadet getirerek Allah'a teslim olmaktır. Dinin direği ise namazdır. Bu da Tirmizî İman sekizde geçiyor. Sohbetin başında verdiğim misalde olduğu gibi namaz dinin direğidir ve o direği kaybeden din binasını yıkmıştır hakikati ifade ediliyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır diye buyuruyor. Bu hadis-i şerif de Müslim'de geçiyor. Yani kim sabah namazını kılarsa Allah onu belalardan, musibetlerden, sıkıntılardan, kabrin sıkmasından, cehennem azabından muhafaza eder diye buyruluyor. Bu hadis-i şerifte yine başka bir hadiste, bakın bu çok dikkat edilmesi gereken bir hadis-i şerif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre ikindi namazını kaçıran, yani ikindi namazını kılmayan kimse sanki ailesini, malını, mülkünü yitirmiş adam gibidir. Bu da Buhari Mevakidüs Salat on dörtte ve Müslim Mesacid iki yüzde geçen bir hadis-i şerif. Kim ikindi namazını terk ederse, kim ikindi namazını kaçırırsa malı, mülkü, çoluğu, çocuğu, evladı helak olmuş adam gibidir diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağıma kendi katımda vaat ettim. Namazlarını düzenli kılmayanlar için ise katımda bir vaat yoktur diye buyuruyor. Bu hadis-i şerif de Ebu Davud Salat dokuzda geçiyor. Yani Allah namaz kılanları cennetine alacağını ama namaz kılmayanlara ise bir vaadi olmadığını bize haber veriyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre namaz kılmanın ama özellikle de cemaatle namaz kılmanın ehemmiyetini bize haber verip buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha faziletlidir. Bu yüzden çocuklarınızı namaza alıştırmak için, namazları devamlı kılmak için siz de evlerinizde namazı cemaatle kılmaya gayret edin kardeşlerim. Hem yirmi yedi kat sevap alırsınız, hem Allah'ın rahmeti evinize iner, hem de çocuklarınız sizi görüp namazlarını devamlı bir şekilde kılmaya alışırlar. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebû Hüreyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kıyamet günü kulun ilk hesabı çekileceği şey namazdır. Eğer bunu tam olarak yapmışsa ne ala. Ama farz namazları tamam değilse bu sefer Allah kulunun nafilelerine bakacak diye buyuruyor. Eğer nafile namazları bulunursa onunla farzlarını tamamlayacak diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadis-i şerifte Nesai Salat dokuzda geçiyor. Yani burada şu anlatılıyor. Eğer bir insanın farz namazlarını kılmışsa ama bazı eksiklikleri varsa onlar sünnetten tamamlanacak. Ama eğer bir insanın namazı yoksa kardeşlerim, işte o insan hesap veremeyecek. Rabbim hepimizi böyle bir afetten, böyle bir felaketten muhafaza eylesin. İşte bakın şu hadis-i şerifleri insan vicdanıyla tetkik etse anlayacak ki namaz ne kadar değerli, ehemmiyetli, kıymetli. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazla ilgili hadis-i şeriflerde bize ne kadar kıymetler, hakikatler vermiş. Bir insan bunları duysa, hala namaz kılmasa nasıl hesap verecek kardeşlerim? Mesela ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diye buyuruyor. İbadetin özü özeti namazdır. Yani Allah insanı namaz kılmak için yaratmıştır. Eğer insan o yaratılış gayesine uygun hareket etmezse o mesuliyetin altından kalkamaz. Onun hesabını veremez kardeşlerim. Namazsız bir insan Allah'ın huzuruna çıkarsa onun hesabını veremez. Bu yüzden gelin bugün niyet edelim. Hazır Ramazan ayı da gelirken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, erteleyenler helak olmuştur. O yüzden ertelemeyelim, bugün başlamaya niyet edelim ve şu an önümüzde hangi namaz varsa hemen kalkıp abdestimizi alıp onu kılmaya başlayalım. Eğer zorlanıyorsanız namazların en azından sadece farzlarını kılın yirmi bir gün boyunca. Yani sabah namazının iki rekat sünnetini, öğlenin dört rekat sünnetini, ikindinin dört rekat, akşamın üç rekat, yatsının da dört rekat farzını kılın. yirmi bir gün boyunca böyle yapın. Sonra namaza alışacaksınız. Ondan sonra da sünnetleri kılmaya başlarsınız. Yani özetle kardeşlerim, yakılsanız da, yıkılsanız da, parçalansanız da Farz olan namazı asla terk etmeyin. Unutmayın, hadis-i şeriflerde geçtiği gibi namaz dinin direğidir. Namazın dindeki yeri başın bedendeki yeri gibidir. Biz sadece dünya için yaratılmadık ki kardeşlerim, bütün vaktimizi ona sarf ediyoruz. Bizim yaratılış gayemiz Allah'ı bilmek, onu tanımak, ona kemaliyle ibadet etmeye çalışmaktır. İnsan kendine şunu sormalı. Acaba benim ömrüm ebedi mi? Hiç kat'i senedim var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacağım? O zaman bana usanç veren nedir? Tevehhüm ebediyettir. Keyif için ebediyen sanki bu dünyada kalacak gibi nazlanıyorum. Oysa anlasam ki ömrüm az, hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birini hakiki bir hayat-ı ebediye için teşkin olunan bir sandukçaya veya bir mescide veya bir seccadeye atmam gerekir. İşte bunları tefekkür edeceğiz. Sadece dünya için yaratılmadığımızı anlayacağız ve kendimizi secdeye atacağız. Allah'ın dergahına atacağız. Rabbim bütün kardeşlerime namazı kemaliyle kılmayı nasip etsin. Rabbim hepimize huzuruna namaz borcu olmadan alsın. Rabbim sabah namazlarının beraber kılındığı, bütün namazların beraber kılındığı evler nasip etsin hepimize. Rabbim eşimize, evladımıza namaz nasip eylesin. Rabbim hesabımızı kolay eylesin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Sizden ricam bu sohbeti beğenelim. Çevremizdeki insanlarla paylaşalım. Belki bir kişinin bile olsa alnının secdeye gitmesine vesile oluruz. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.